T R iki T V ekranlarından merhaba sevgili seyirciler. Ankara Merkez Stüdyolarımızdan sabahın haberleriyle karşınızdayız. Büyük Türkiye Gazetesi ile başlıyoruz. Hayvanları Koruma Yasası nihayet yasalaştı. Artık mal değil, canlar. Hayvanları Koruma Yasası değişikliği mecliste kabul edilirken dostlar artık süs eşyalığından çıkıp can oldu. Hakları sahipli sahipsiz ayrımı yapmalı, yapılmadan korunacak. Hayvanları eziyet ederek öldürenler ve neslini yok edenler hapis yolu açıldı. Ev hayvanlarını terk edene iki bin lira para cezası kesilecek. Pet shoplar kendi, kendi köpek satamayacak. Yasadaki ev ve süs hayvanları tanımından süs kavramı çıkarıldı. Daha önce kabahat sayılan hayvanlara işkence, acımasız ve zalimce muamele, cinsel saldırı ve tecavüz suç kapsamına alındı. Yasaya suç olarak eklenen eylemler ve cezalar şöyle. Tecavüze üç yıl hapis. Bir ev hayvanını veya evcil hayvanı kasten öldüren kişiye altı aydan dört yıla kadar hapis. Nesli yok olma tehlikesi altında olan hayvanları öldürenlere bir yıldan beş yıla kadar hapis. Bir hayvan neslini yok eden kişiye beş yıldan on yıla kadar hapis. Hayvanları dövüştürenlere üç aydan iki yıla hapis. Birden fazla hayvana karşı aynı anda işlenirse yan oran oranında artış. Hayvana cinsel saldırıda bulunan ve tecavüz edene altı aydan üç yıla kadar hapis. Evcil hayvana işkence eden veya acımasız ve zalimce muamelede bulunana altı aydan üç yıla kadar hapis. Pitbull'a park yasağı. Tehlike arz eden hayvan türlerinden bakanlıkça belirlenecek. Bu türleri sahiplenmek, barındırmak veya beslemek yasaklandı. Bakanlığın düzenlenmesi yürürlüğe girince şu, şu türler tehlikeli kabul edilecek. Pitbull Terrier, Japan, Japanese Tosa, Dogo Argentin, Filo Brasileiro ve bunlara melezleri.
Türleri, tür, tehlikeli türleri daha önce olanlar altı ay içinde hayvanlarını kısırlaştıracak. Bu hayvanlar kayıt belgesiz, ağırlıksız ve tasmasız dolaştırılamayacak. Halkın yoğun bulunduğu yerler ile çocuk oyun alanları ve parklara sokulmayacak. Restoran menüsünden as, restoran menüsünün asları. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Hint Okyanusu'ndan Akdeniz'e gelen istilacı tür aslan balığının tüketiminin yaygınlaştırılması için uygulama başlatıldı. Dikenleri zehirli ama eti zehirsiz olan aslan balığı, Antalya Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan Ekdağ şirketine ait Lara'daki Düden Şelalesi'nin denize döküldüğü Düden Park içinde bulunan balık restoranlarının menüsüne girdi. Bölgedeki balıkçılardan satın alınan aslan balıkları restoranların balık tezgahlarında kilogramı seksen beş T L'den sunuluyor. Porsiyonu ise yanındaki ikramlarla birlikte kırk beş T L'ye servis ediliyor. Restoranların resmi menüsünde yer verdiği aslan balığının ilk sipariş eden müşteri ise balık tutkunu olduğunu belirten Okan Bakır oldu. Aslan balığının dikenli zehrini temizlemesi konusunda özel eğitim alan görevli tarafından temizliği yapılan aslan balığı zeytinyağı, limon, tane karabiber, defne yaprağı, sarımsak ve tuzdan oluşan sos ve yapışmaması için hafif unlandıktan sonra ızgara yapılarak servis edildi. Daha önce hiç aslan balığı yemediğini söyleyen Bakır, "Değişik balıkları tatmayı çok seviyorum. İlk defa aslan balığı yiyeceğim. Başka bir tatla karşılaşacağımı umuyorum" diye konuştu. Gençlerle akşam yemeğinde buluştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Diyarbakır'daki temasları kapsamında gençlerle akşam yemeğinde bir araya geldi. Gençlerle bir süre sohbet eden Erdoğan, bazı gençlerin ve sanatçıların seslendirdikleri yöresel türküleri dinledi. Erdoğan, Diyarbakır'daki buluşmanın Ankara'daki sohbette Yusuf Özkılıç isimli gencin kendilerini Diyarbakır'a davetiyle hayata geçtiğini belirterek "Yeter ki siz gençler, biz hazırız deyin. Her zaman hazırım. Sizler yeter ki hazır olun" dedi. Erdoğan gençlerin daveti üzerine bir sonraki gençlik buluşmasının Kahramanmaraş ve Samsun'da olacağı müjdesini verdi.
Görüntüler büyük tepki çekmişti. Yaptıkları yanlarına kalmadı. Antalya'nın Manavgat ilçesinde sahile yumurtlamak için gelen karetta karetta eziyet eden iki turiste ülkelerine dönmek üzereyken havalimanında para cezası uygulandı. Manavgat'ta alkollü olduğu öğrenilen iki turistin yumurtlamak için sahile gelen karetta karettaya yaptıkları eziyeti gö- görenler resimlerini sosyal medyada paylaşması üzerine harekete geçen Deniz Kaplumbağa, Kaplumbağaları, Akdeniz Farkları, Fokları, Kum Zambakları Koruma ve Yaşatma Derneği Dekafok Başkanı Seher Akyol jandarmaya suç duyurusunda bulundu. Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı, Doğal Hayatı Koruma ve Manavgat Belediyesi zabıta ekiplerinin yaptığı çalışma sonucunda kimlikleri tespit edilen iki turistin Side'de bir otelde kaldığı belirlendi. Havalimanında ceza uygulandı. Turistlerin sabah saatlerinde ülkelerine dönmek üzere Antalya Havalimanı'na gittiğini tespit eden jandarma ekipleri havalimanında görevli kolluk kuvvetleri ile irtibata geçerek durumu bildirdi. Havalimanında haklarında işlem yapılan turistlere egzotik türler ve soyu tükenmekte olan hayvanlara eziyet yapılması nedeniyle para cezası uygulandı. Bela aile. Yine o büfe, yine onlar. May- Mais ailesinin oğulları Emre Tyler Mays'ı hastane bahçesinde husumetlisine benzettiği için annesinin gözü önünde bıçaklayarak öldüren Akın Kutlu'nun ağabeyi Muhammed Kutlu da cinayet işledi. İkinci cinayetle ilgili Muhammed Kutlu, diğer kardeşi ve babası tutuklanırken annesine de azmettiricilikten dava açıldı. İstanbul'da şarap firması sahibi Mais ailesinin oğulları Emre Tyler Mays'ın ölümüne neden olan Akın Kutlu'nun babası Gazi Kutlu ve abi Davut Un yaralandığını kavga aile işlettikleri Fulya'daki bir hamburger dükkanı nedeniyle çıkmıştı. Gazi Kutlu dükkanı kayınbiraderi Hacı Tekcan'la birlikte işletiyordu. Ancak aralarında anlaşmazlık vardı. Akın Kutlu'nun annesi Döndü Kutlu zaman zaman kardeşi Hacı Tekcan'a "Oğlum tutuklu, durumu belli olsun. O nasıl bana evlat acısı yaşattıysa ben de ona yaşatacağım. Oğlu Ozan'ın kafasını kesip Hacı'nın önüne atacağım" diye tehditte bulundu.
Ozan Tekcan hamburger ve pide satılan dükkanının kuryeliğini yapıyordu. yirmi iki Aralık iki bin yirmi günü Davut Kutlu gittiği dükkanda Ozan Tekcan ile karşılaştı. Tartıştı. Davut Kutlu annesini arayarak kuzeni Ozan'la kavga ettiklerini ve şikayet için polise gideceğini haber verdi. Bu sırada Ozan Tekcan ile arkadaşı Batuhan Kara, Karalıkoğlu Davut Kutlu'dan şikayetçi olmak için Şişli Polis Merkezi'ne gitti. Ozan Tekcan ile Davut Kutlu burada bir kez daha karşılaşınca kavga çıktı. Bu sırada Davut Kutlu'nun babası Gazi, annesi döndü ve abi Muhammed de karakola geldi. Gazi Kutlu demir çubukla Ozan Tekcan'a saldırdı. Muhammed de motosikletinin çantasındaki tabancayla Ozan Tekcan'ı üç el başından, üç el bacağından, iki el de boynundan vurdu. Toplam sekiz kurşunla vurulan Ozan Tekcan hayatını kaybetti. Batuhan Karanlıkoğlu da sol el baş parmağından vuruldu. Polis havaya ateş açarak saldırganları etkisiz hale getirdi ve gözaltına aldı. Almanya'nın Türkiye'ye sattığı denizaltılar Yunanistan'ı korkuttu. Güçlenen dayan- donanmamızı endişeyle izliyorlar. Ege'de eylemleriyle tansiyonu yükselten Yunanistan'da Almanya'nın Türkiye'ye sattığı denizaltılar nedeniyle panik hakim. Yunan medyasında yer alan bir habere göre Yunanistan'ın satmayın talebine rağmen Almanya Türkiye'ye oldukça gelişmiş denizaltılar satmaya devam ediyor. Haberde Atina'nın görmek isteyeceği son şey güçlü bir Türk donanması ifadelerine yer verildi. Ayrıca Yunanistan'ın yaşananları endişeyle izlediği de belirtildi. Haziran ayında Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Denikos, Almanya'dan Türkiye'ye yönelik denizaltı satışlarının durdurulması talebinde bulundu. Ancak Yunanistan bu talebi karşısında beklediği yanıtı alamadı. Almanya Savunma Bakanı Annegret Kramp-Karrenbauer satışın durdurulmayacağını, hatta ertelenmeyeceğini söyleyerek Yunanistan'ın talebini reddetti. Sarıkadı Sokak yenileniyor. Altındağ Belediyesi Hamamönü Belediyesi'nde bulunan Sarıkadı Sokak'ta yenileme çalışması başlattı. Hamamönü Belediyesi'nin ve Sarıkadı Sokağın Ankara turizminde önemli bir yere sahip olduğunu söyleyen Altındağ Belediye Başkanı Asım Balcı, burası çok yoğun bir yer. Gün içerisinde belki de on binlerce kişi ziyaret ediyor. Bu nedenle bakım yapılması daha konforlu bir hale gelmesi için önemliydi. Ekiplerimizin özverili çalışmaları sonucunda sokak baştan aşağı yenileniyor. İnşallah yine esnaf arkadaşlarımızın ziyaret ederek çaylarını içeceğiz. Vatandaşlarımızla sohbet edeceğiz. Yenilenen sokağımız hayırlı uğurlu olsun. Herkese mutluluk getirsin inşallah, dedi. Tarımı ve çiftçiyi destekleyeceğiz. Pursaklar Belediyesi'nin yerli ve milli sebze tohum projesi kapsamında etkinliği ata tohumları filizlenmeye başladı. Yerli tohumları kullanarak tarımı ve çiftçiyi desteklemeyi hedeflediklerini ifade eden Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin, tarımsal üretim çalışmalarımızın meyvesini almaya başladık. Buradan anlayacağımız, alacağımız tohumları seneye hemşerilerimizle paylaşacağız. Bizden sonraki nesillere ata tohumlarını yerel çeşitlenmemize aktarmak için çalışmalarımız devam edecek, dedi. Diyarbakır annelerini ziyaret. Sizin acınız bizim acımız. Cumhurbaşkanı Erdoğan çocukları P K K tarafından kaçırılan ve altı yüz yetmiş altı gündür H D P Diyarbakır İl Başkanlığı önünde kurdukları çadırda evlat nöbeti tutan Diyarbakır annelerini ziyaret etti. Erdoğan basına kapalı olarak ailelerle bir süre görüştü. Görüşmelerin bir bölümünde konuşması hoparlör aracılığı ile dışarı verilen Erdoğan özetle şunları söyledi. Annelerin bedduası vuracak. Bir baba olarak bu acıyı Diyarbakır anneleriyle birlikte hissediyorum. yirmi beş kadar evladımız anne ve babalarıyla buluştu. İstiyoruz ki diğerleri de anneleriyle babalarıyla buluşsun. Diyarbakır annelerinin bedduaları bunları bulacaktır. Acınız büyük. Bu P K K'nın, bu H D P'nin evlat diye bir derdi yok. Kandil'de taciz bunlar için bir sorun değil. Oradaki on üç, on dört, on beş yaşındaki kızın taciz edilmesi bunlar için sorun değil. O yöneticilerinin evlat diye bir sorunları yok. Çünkü onlar taciz terörü üzerinden bugünlere geldiler.
Ben inanıyorum ki kesinlikle Diyarbakır annelerinin bedduası onları vuracaktır. Endişeniz olmasın. İçişleri Bakanlığımız, silahlı kuvvetlerimiz bunların üzerine gidiyor. Hiçbir zaman bu takibi bırakmayacağız. Sonuna kadar bu görevi kovalayacağız. Şu anda parlamentoda yoğun bir şekilde bunun takibindeyiz. Bugüne kadar yedi yüz güne yaklaştık. Bu sabrı sonunda sonuna kadar göstereceğinizden şüphem yok. Sizlerin acısı bizim de acımızdır. Rabbim inşallah bu kalan yavrularımıza kavuşmayı bizlere nasip etsin. Ankara Merkez Stüdyolarımızdan sunduğumuz sabah haberleri burada sona erdi. Her sabah dokuzda Siirt stüdyolarımızdan sunduğumuz Doğu ve Güneydoğu Anadolu haberlerini izleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Sigara, solunum yolunu tahrip.